Kızlar ne yapıyorsunuz burada, yapmışsınız böyle?
Biz burada sıkılıyoruz.
Sıkılıyor musunuz? E ne yapalım o zaman?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Küçük.
Barbie eviyle mi oynayalım?
Evet.
Tamam oynayalım. Hangisiyle oynayalım ama?
Küçük. Bir.
Büyük mü küçük mü? Hmm.
Küçük. Bir.
Hmm. O zaman şöyle yapalım. İkisini de getirelim. İkisini de yerleştirelim. Ne dersiniz?
Olur. Hadi.
Hadi sen büyüğü sen küçüğü. Hadi bakalım getirelim. Koşun bakalım. Küçük Barbie evi neredeydi? Hadi bakalım koşun. Küçük Barbie evi neredeydi? Büyük Barbie evimiz burada. Hadi bakalım biz küçük Barbie evimizi almaya gidiyoruz. Koş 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 koş. Neredeydi bu? Neredeydi bu? Neredeydi? Burada. Küçük Barbie evi. Dur o çok ağır Masal. Ben buradan Barbie evini alayım. Küçük Barbie evimizi. Eşyalarımızı da alalım Masal. Barbie eşyalarımız neredeydi? Aç bakalım. Hayır, orada küçük Barbie eşyaları var. Barbie ev eşyalarımız neredeydi? Aç bakalım. Evet, biri orada. Al bakalım onu götür. Koş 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 koş. Evet, orada da kulaklığı varmış. Onu da al. Onu da koy kutuya. Melek Gül sen de diğer kutuyu al. Diğer Barbie eşyalarının olduğu kutuya. Evet, orada eşyaları koy bakalım. Kutuyu alalım. Al sen de kutuyu. Hadi bakalım gidiyoruz. Biz Barbie evimizi yapacağız. Barbie evini de ben aldım. Hadi bakalım biz gidiyoruz. Koş bakalım Melek Gül. Koş bakalım, koş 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 koş. Biz gidiyoruz. Hop şöyle de Barbie evini de ben aldım. Hadi bakalım Melek Gül gel gidelim. Nereye koysak Masalcığım? Ha buraya koyalım. Hadi bakalım ben koydum. Sen de diğer büyük Barbie evini getir. Diğer büyük Barbie evini de getir bakalım. Eşyalarını da böyle koyalım. Al Barbie evimizi de getir.
Baba.
Al bakalım getir. Masal onu da getiriyor. Getir Allah. Allah bütün eşyaları döküldü. <laughs> Evet onu da oraya koy.
Mama.
Tamam.
Mama.
Şimdi hadi bakalım. Söyleyin bakalım kim hangi evi yerleştirsin? Masal sen büyüğü yerleştir. Sen büyüksün. Melek Gül de küçük evi yerleştirecek. Şimdi, şimdi sen büyüğü mü yerleştireceksin? Tamam o zaman geçin yer değiştirin. Değiştir yer değiştir. Hadi geç bakalım. Evet eşyalarımızı da buraya koyalım. Hadi bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırsak saymaya başlıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Başlayın bakalım yerleştirmeye. Kim neyi yerleştiriyor? Melek Gül yatağı aldı. Yatak odasına koyuyor. Masal neyi aldı?
Masal da yerleştiriyor. Evet Melekgül, hadi bakalım kimin Barbie evi daha çabuk bitecek. Melekgül yatağı yerleştirdi bile. Masal neleri seçiyorsun içinden? Masal sandalyeleri seçti arkadaşlar. Evet, Melekgül salıncağı kaptı. Bakalım kutudan Masal neleri çıkartıyor. Masal arkadaşlar masayı ve sandalyeleri yerleştiriyor. Melekgül sende ne var? Onu da sen al, sen kendin yerleştir. Koy dolabı kendine koyabilirsin Melekgül istiyorsan. Yukarı kata koyalım Melekgül. Onu da yukarıya koyalım. Evet, Melekgül dolabı kaptı. Melekgül dolabı koyuyor. Barbie evinin gardırobı yaptık. Dur ben de sana şöyle yardımcı olayım. Hı, dolabımız burada koyduk. Evet bakalım Masal ne seçecek? Masal küçük yatakları al, bak bak. Burada küçük yataklar var. Masal arabayı aldı. Evet, Chelsea'nin arabasını da Masal öne koyuyor. Bakalım Melekgül ve Masal evimizi nasıl yerleştirecek arkadaşlar. Eşyaları seçiyoruz. Melekgül bilgisayarı buldu ama onun için önce bir masaya ihtiyacımız var Melekgül. Bence televizyon masasını da alalım. Burada televizyon ünitesini de buraya koy. Televizyon ünitesini de buraya koyalım arkadaşlar. Hah, şimdi bilgisayarı üstüne koyabilirsin. Koy bakalım. Bakın arkadaşlar Masal çok güzel gidiyor. Salıncağı koydu. Bakalım başka nelerimiz var Masalcığım. Masal yatağı da koydu. İçinden ahşap yatağı seçti Masal.
Bu da böyle.
Ahşap masa, ahşap masayı mı koyacaksın? Renkli, renkli yatakları mı koyacaksın? Tamam, onları koyalım. Hadi bakalım. <gasps> İki tane burada renkli yatağımız var. Masal da renkli yatakları koyuyor arkadaşlar evin içine.
Bu da, bu da, bu da, bu da böyle bebekmiş.
Evimiz renkli oluyor. Burada bebek beşiğimiz var. Onu da normal yatak olarak koy. Bebek beşiğini de yanına koyarsın. Melekgül banyoyu yerleştiriyor. Ben de sana şöyle yardımcı olayım.
Bak şuraya düşüyor.
Aa, küçük banyoyu da almış. Tamam, tuvaletimiz orada dursun. Başka neyimiz var? Tabii ki bu var. Hı, lavabomuz da burada. Lavabomuzu da onun yanına yerleştireyim mi Melekgül? Arkadaşlar ben Melekgül'e birazcık yardımcı oluyorum. Ah, Masal da bahçe için masayı aldı. Bakalım masanın sandalyelerini de aldı. Onları da yerleştiriyor. Bakar mısınız masalın bahçesi ne kadar güzel oluyor arkadaşlar. Masaları koydu. Ah, Elisa Su da geldi. Sen de mi yerleştireceksin? Otur bakalım. Elisa Su da orada yemek yiyecekmiş. Elisa Su hoş geldin. Hoş geldin. Aa, neyi buldun? Makyaj aynasını buldu. Hadi onu da gardırobun yanına koyalım, tamam mı? Odada yukarıya koyalım. Gardırobunun yanına da arkadaşlar makyaj aynasını koyuyor Melekgül.
Arkadaşlar, sence bu nereye gidiyor?
Ah, masalda neyi buldu? Şezlong'u buldu.
Şezlong bahçede, balkonda mı olsun? Şezlong'u da balkona koydu. Bakalım başka neler var burada. Melek Gül, koltuğumuz da burada. Koltuğumuzu da al. Kıyafetleri yerleştiriyor arkadaşlar. Kıyafetleri sonra yerleştiririz.
Ay buraya.
Buraya mı koyalım koltuğu?
Ya buraya.
Tamam, salona koyalım koltuğumuzu da ama sen ayağını çek ki oradan koyabilelim. Koltuğu da oraya koyduk. Masamız da burada. Masayı da al, onu da bahçeye koyalım. Evet, salıncağı da koy Melek Gül. Melek Gül için biz de Melek Gül için biz de salıncağımızı kurduk buraya. Çok güzel oldu. Melek Gül, senin için de burada bir araba var. Al bakalım Chelsea'nin arabasını da sen al koy. Arkadaşlar bakın, Masal daha neler neler koymuş. Televizyon ünitesi koymuş. Buraya masaya eşyalar da hazırlamış. Mel- Elisa Su, sen onları yiyor musun? Süt mü içiyorsun sen? Elisa Su da Masal'ın masasına oturdu, içmeye başladı bile arkadaşlar. Oh, afiyet olsun Elisa Su. Elisa Su da afiyetle içiyor. Biz de bir yandan yerleştirelim. Melek Gül, bunu da alalım mı biz? Chelsea ile kardeşi oturur. Onu da mutfağa koy hadi. Onu da mutfağa koyalım. Ya da bahçede mi dursun, ne dersin? O içecek misin sen? Afiyet olsun. Elisa Su da sütü içmeye başlamış bile arkadaşlar. Masal da yerleştirmeye devam ediyor. Masal fırını yerleştirdi.
Benimki bitmek üzere.
Aa, sallanan sandalye de koymuş. Melek Gül bak ne yapalım biliyor musun? Bak bak, kitaplıkla lambamız var. Kitaplığı da yerleştirelim. Hadi onu da koy. Ah, Masal lambayı elimden <laughs> kaptı bile. Seni gidi seni. Seni gidi seni Masal. Hemen kaptı elimden. Melek Gül, ama bizim bebeklerimizin yatağı yok. Al bakalım bunu da. Bunları da koyalım. Hadi gel. Bunu böyle yatak odasına koyalım. Yatağın yanına. Bu kitaplıkta tabii ki bu giyinme odasında olsun. O da burada dursun kitaplığım. Evet, evlerimiz bitti mi Melek Gül? Hazırladın mı?
Benimki bitti bile.
Melek Gül'ünki bitmiş. Masal'ınki de bitmiş. Evet, bir bakalım neler varmış. Burada Masal buraya yatak odası yapmış. Renkli yataklar koymuş. Aa, buraya da yeşil koltuk çok güzel olmuş Masal. Ah, hatta senin için bir tane de mavi koltuk vereyim ben. Orası çok boş kalmış. Mavi koltuğu da koy. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok renkli salonu olmuş. Burada da mutfağımız var. Ve bahçesini de bu şekilde tasarlamış Masal. Melek Gül'e bakalım. Melek Gül buraya dolabı koymuş. Hemen kıyafetleri içine yerleştirmiş. Makyaj aynası, kitaplıklar ve çok güzel banyosunu düzmüş. Yatak odası, mutfağı burada, salonu da burada ve Melek Gül'ün de bahçesi bu şekilde. Ama Masal'ın hiç sandalyesi yok. Bize bir tane sandalye ödünç verir misin? Senin hem dışarıda hem de içeride bir sürü var ya. Tamam, bir tane içerisi oturacak kadar versen olmaz mı? Bence verirsin. Tamam, bunu mu veriyorsun?
Bu bence takım daha güzel duruyor. Orada dört tane var ya, ondan birini verirsen takımın bozulmaz o zaman. Hı, teşekkür ederiz. Evet, bizim de bahçemiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bakın evleri bu şekilde tasarladılar. Şimdi ne yapacağız?
Evcilik oynayacağız.
Evet, şimdi de Barbie'leri seçmeye gidiyoruz arkadaşlar. Sizce hangisinin evi daha güzel oldu arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
görüşürüz.